Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Evet sevgili dostlar, yeni bir Spor Toto bültenine daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Öncesinde bir kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ücretsiz Telegram kanallarımızda linkini açıklamalar kısmına bırakacağız. Oradan bizleri ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Katıl butonu ayrıcalıklarından faydalanmak için bekliyoruz arkadaşlar. Tabii ki katıl butonumuza katılabilirsiniz. Orada VIP sistemlerimiz başlayacak arkadaşlar. Başlamış durumda hatta, öyle söyleyeyim. Evet, Spor Toto'da bizleri neler bekliyor? Yani ben bu bülteni birazcık zorlu buldum. Onu söyleyeyim baştan. Sizlere burada bir kolon önermeyeceğim ama sadece aklımdan geçen karşılaşmaları önereceğim. Tabii ki de sizin de aklınıza uyuyorsa bu mücadeleler bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, ilk mücadelemize geçelim. Hız kesmeden devam edeceğiz ve videonun fazla uzamaması adına Hatayspor Kayserispor mücadelesi olacak. İlk maçımız 27 Ekim'den. Bu mücadeleye ben Hatayspor kaybetmez diyorum arkadaşlar. 1-0 çifte şansını önereceğim. Yeri olan bu şekilde değerlendirebilir. Fazla yükseğe çıkmak istemeyen arkadaşlarımıza bu mücadelede direkt sürpriz olarak tabii ki de Hatay yönüne herkes yönlenecektir burada büyük ihtimalle. Ya da Kayserispor, bilmiyorum. Çok zorlu bir mücadele. Ben burada aslında kapatmaya kadar gidecektim ama sizlere nacizane bu şekilde önermek istedim. Ben direkt burada 1-0'ı önereceğim arkadaşlar. İkinci mücadelemiz Kasımpaşa İstanbulspor mücadelesi olacak. Burada 1-2'ye gittim arkadaşlar ben. İki takımdan birisinin kazanmasını bekliyorum ama tabii ki de bu mücadelede ben 0 çıkacağını sanmıyorum ama futbol bu. Yani 0-0 da bitebilir, 1-1 de bitebilir. Tabii ki bu sonuçlar da çıkabilir arkadaşlar ama benim gözümde canlanan 1-0 bir taraftan bir tarafı kazanacak diye görüyorum. Yani 1-0 skor bekliyorum bu mücadeleden. Üçüncü maçımız Alanyaspor Sivasspor mücadelesi olacak. Ben burada direkt tek tercihe gittim. 0'lık bir maç. Tipik bir 0-0 1-1'lik bir mücadele olduğunu görüyorum. O yüzden 0'a gittim. Dördüncü mücadelemiz Adana Demirspor Konyaspor mücadelesi olacak. Ben burada Adana Demirspor'un kendi evinde kaybetmeyeceğini düşünüyorum ve 1-0 çifte şansını önereceğim sizlere. Tabii ki de Konya'da çok zorlu bir takım. O yüzden direkt burada olası bir kayıp yaşamamak adına 1-0'ı önereceğim sizlere. Beşinci maçımız Rizespor Galatasaray mücadelesi olacak. Icardi'siz bir Galatasaray ne kadar şey yapar bilmiyorum ama ileri uçta Barış Alper'i bekliyorum bu mücadelede. Onu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Ne olursa olsun bu Rize deplasmanına galibiyetle döneceğine inanıyorum. Direkt 2'yi önereceğim sizlere. 6. mücadelemiz Ankaragücü Samsunspor mücadelesi olacak. Arkadaşlar gerçekten çok yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Evet, Ankaragücü Samsunspor mücadelesinde ben 1-0 çifte şansını önereceğim sizlere dostlar. Yani Ankaragücü'nün bu iç sahada mücadelesinde Samsunspor'u kaybedeceğini düşünmüyorum. O yüzden 1-0'ı öneriyorum sizlere. Fatih Karagümrük Trabzonspor mücadelesi. Bu da tekli aldığım bahislerden bir tanesi. Zor da olsa bu Karagümrük berbat bir şekilde futbol oynayan Karagümrük deplasmandan galibiyetle döneceğine inandığımdan dolayı direkt 2'yi önerdim sizlere. Evet, bir diğer mücadelemiz 8. maçımız Antalyaspor Başakşehir FK mücadelesi olacak. Burada ben gittim geldim gittim geldim ama kapatmaya kadar gidecektim arkadaşlar, onu söyleyeyim sizlere. Bu mücadelede kapatmaya kadar gidecektim ama Ekonomik kurgular için 1-0 çifte şansı önereceğim. Antalyaspor'un Nuri Şahin'le beraber iç sahada kaybedeceğini düşünüyorum Başakşehir karşısında. Evet, 9. mücadelemiz Pendik Spor Fenerbahçe mücadelesi olacak. Burada da tekli bir bahis aldım. Direkt 2 önereceğim. Fener'den çok rahat bir şekilde galibiyet bekliyorum. Hız kesmeden devam edelim. Beşiktaş Gaziantep FK mücadelesi. Burada da tekli bahis alıyorum. Burak Yılmaz'ın oynatmış olduğu futbolu çok beğeniyorum arkadaşlar. Yani 10 kişilik bir Beşiktaş Galatasaray deplasmanında inanılmaz derecede güzel futbol oynadığını düşünüyorum. Tabii ki de ilk yarıda çok kötü oynadılar. İnanılmaz derecede hatalar yaptılar ama ikinci yarıda gerçekten çok yüklendiler. Hatta maçı bir anda 3-2'ye bile çevirebilecek pozisyonlar buldular. Ama değerlendiremediler, o ayrı konu. Evet, burada Gaziantep FK mücadelesinde Beşiktaş'ın galibiyetini önereceğim sizlere. Evet, 11. maçımıza geçmeden önce bir kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yani bu beğeniler bizi YouTube'un algoritmalar kısmını ön plana çıkarıyor. Yok noktada olsa görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmını da bırakmayı unutmayalım arkadaşlar. Geçelim 11. mücadelemize. Lille Monaco mücadelesi olacak. Burada ben 0-2 çifte şansını önereceğim arkadaşlar sizlere. Bu zorlu deplasmanda Monaco'nun kaybedeceğini düşünmüyorum. Hız kesmeden yollarına devam ediyorlar arkadaşlar. Güzel bir futbolla. Evet, Manchester United son gelelim 12. mücadelemize. Manchester United Manchester City mücadelesinde. Old Trafford'da zorlu mücadelede ben City'nin kaybedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Yeri olan 0-2 alsın ama yeri olmayanlar ekonomik şablonlara direkt maç sonucu 2 önereceğim arkadaşlar. Zor da olsa City'den bir 2-1, 2-0'lık bir galibiyet, 2-1 3-2'lik de olabilir hatta o şekilde söyleyeyim. Bu şekilde bu skorlarla geçeceğini düşünüyorum. Direkt maç sonucu 2 önereceğim sizlere. Evet sevgili dostlar, geldik son 3 mücadelemize. 13. maçımız El Clasico Barcelona Real Madrid mücadelesi olacak. Burada Lewandowski'siz Barcelona hiçbir şey yaramaz diyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Oyun adına çok bir tat vermiyorlar. Yani bir tane Lewandowski Barcelona'nın %40'ını kapsıyor yani. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Real Madrid karşısında çok çok zorlanacaklardır. Ben burada Real Madrid'in bu El Clasico'da yenilmeyeceğini düşünüyorum. Direkt maç sonucu 0-2 çifte şansını önereceğim sizlere. Real Madrid kaybetmez diyorum bu mücadelede. Evet, bir diğer derbimiz Inter Roma mücadelesi olacak arkadaşlar. Son 3 maçımız da derbi. Pardon, 4 maçımız hatta derbi bu arada. City, United City, Real Madrid, Barcelona, Real Madrid, Inter Roma ve Napoli, Milan. Inter Roma mücadelesinde evet geldik Inter Roma'ya. Tabii ki de Jose Mourinho derbilerde ne yapacağını iyi biliyor ama Inter'in gerçekten oynamış olduğu ve kadro kalitesi Roma'dan çok üstün olduğu aşikar arkadaşlar. O yüzden ben bu mücadelede Inter'in kendi sahasında taraftarı önünde bu mücadeleyi kaybedeceğini düşünmüyorum. 1-0 çifte şansını önereceğim sizlere. Ve son mücadelemiz Napoli-Milan mücadelesi. Milan'ı ben son mücadelede hiç beğenmedim. Juventus maçında 10 kişi kaldılar ve hiçbir varlık gösteremediler Juventus karşısında. Benim burada zorlu mücadelede Napoli'nin yani kadrosuna baktığımızda gerçekten çok güzel bir kadrosu var arkadaşlar. Ama bir türlü o çıkışı, istediğimiz çıkışı başaramadılar, yani gerçekleştiremediler. Ama bu mücadelede ben taraftarın önünde kaybedeceğini düşünmüyorum. Son mücadelemizi de Napoli Milan mücadelesinde 1-0 çifte şansını öneriyorum sizlere. Sizlere hazırlamış olduğum karşılaşmalar bu şekildeydi. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım.
Yani tabii ki de bu şablonu da oynamak isteyen, yeri olan, parası olan diyeyim arkadaşlar. Şablonuna uygun olan bu şekilde değerlendirebilir. Yani ben şablon olarak bu şekilde hazırlamış olsaydım bu şablona güvenim %80, %70, %80 bantlarında olacaktır. Tabii ki de futbol bu arkadaşlar. Hiçbir maçın %100 garantisi yoktur. Yani bu bir gerçek. Biz ne kadar analizlerimizi yaparsak yapalım, son söz sahadaki futbolcularda oluyor. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Ücretsiz Telegram kanallarımızın linkini açıklamalar kısmına bırakacağız. Oradan bizleri ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Katıl butonumuza katıl ayrıcalığımızdan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Cüzi miktarlarda öyle söyleyeyim. Yani çok büyük bir paralar değil bunlar. Tabii ki de bakarsınız. Evet, söyleyeceklerim bu kadar da. Her şey gönlünüzce olsun. Şans yanınızda olsun.